Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, belgesel çekmeyi düşünüyorum. Şöyle bir belgesel türünde bir deneyim yapacağım. Belgeselimin konusu henüz net belli değil fakat biraz da böyle kırsal kesimleri çekme yönünde bir türden kısa bir belgesel yapmayı düşünüyorum. Baraja çıkacağım. Barajdan Gölyazı diye bir yer var. Bursa'nın Gölyazı köyü diye, kasabası diye bir yer var. Orayı böyle tamamen ayaklarımızın altında izleyeceğiz. Yani sanki böyle ayaklarımızın altındaymış gibi izleyeceğiz. Bazen burada festivaller oluyor. İşte nasıl festivaller? Uçurtma festivali oluyor. Ondan sonra araba yarışları oluyor bu şey türünde. Nasıl söylenir? Bla bla bla. Aklıma gelmiyor şu an. Evet, şöyle bir kısa tur atalım. Aslında burada çadır kurulup da kamp da yapılabilir. Kamp alanı vardır yani. Eğer kampla ilgilenen arkadaşlar varsa tavsiyemdir. Şöyle yeşillik alan. Şöyle göl kenarı. Şuradaki arkadaki çınar ağacı da 500 yıllık bir tarihi var diye biliyorum. Yani net bir bilgim yok ama çok geçmişe dayanan bir tarihi var. Arkadaki çınar ağacının. Şöyle manzaraya bakar mısınız? Harika bir manzara var. Şöyle göl boyuna doğru ilerliyoruz. Ulubat Gölü'nün kenarına doğru gidiyoruz. Evet, harika. Güzel. Dalgaları görebiliyorum şu an, hafif o dalga. Rüzgar yok. Rüzgarın olmaması çok daha iyi. Şöyle kamışları da göstereyim. Göllerimizin kamışları meşhurdur, kayıkları meşhurdur. Şu sessizliği hissedebiliyorum yani şu gölün sessizliği benim çok hoşuma gidiyor. Evet, şöyle bir çekim yapalım. Şuradan daha güzel. Çamurlu yollar. Evet, yağmur yağdı bugün. Köpeği görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu yörenin köpeğidir. Yanına yaklaşacağız. Umarım ısırmaz, saldırmaz. Saldırırsa da gündem olabiliriz. Bu iyi değil. Yaklaşıyoruz. Yaklaştık. Daha da yaklaştık.
Evet arkadaşlar, şu an bir manzaraya gideceğiz. Çok güzel bir manzaraya. Kuş bakışı, Gölyazı tamamen kuş bakışı ayaklarımızın altında olacak. İlerliyoruz şu an. Yolları görüyorsunuz. Birazdan bayır yukarı, tamamen böyle bayır yukarı çıkacağız. Karşıda görünen alan tepe, insanlar oradan uçurtmayla atlıyor. Arkadaşlar şu an manzaraya geldik fakat hava bulutlu olduğu için, sisli olduğu için pek fazla net bir şey gözükmüyor. Ama ben size şöyle göstereyim. Şurası uçurtma alanıdır. Uçurtmayla buradan atlanıyor. Şöyle göstereyim. Bayrağı görürsünüz. Şurada tam karşıda bayrak var. Şöyle şu aşağıdaki alana atlıyorlar. İlerleyen zamanlarda daha net gözükür. Evet arkadaşlar, burası uçurtma alanıdır. Bu uçurtma alanından atlıyorlar. Bayrağı görüyorsunuz. Şurada bir tane bayrak gibi bir şey var. Şöyle bir alana atlanıyor. Şu an resmen sanki bulutların içindeyiz. Şu yan tarafta baraj oluyor. Barajı görüyorsunuz. Kocaman bir boru hattı var. Su buradan akıyor. Tabii bu baraj Bursa'da. Çok büyük bir boru var. Boruyu görüyorsunuz.
Barajın bu
Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. Sana kavuşmak isterim, derman yok dizlerimde. Pardon. Artık yüzümü saklıyor milletten.
çok harika bir görünüm var şu an. Tam böyle. Ömer, ne söylemek istersin arkadaşlara? Seni izleyen insanlara ne söylemek istersin? Harika bir manzara vardı tabii biraz önce. Fakat sis kapattı.
Vallahi şu an şu an bir doğa olayı yani.
Mükemmel.
Sis şu an her tarafı kaplıyor. Mükemmel bir görüntü vardı. Gittikçe sisin kaplamasıyla ayrı bir görüntü oluşmaya başladı. Yani tam nefes alınacak huzurlu bir yer. Manzarası güzel. Arkadaşlarınla böyle keyiflice vakit geçirilecek bir yer yani.
Evet arkadaşlar, şu an her tarafı sis sardı. Göz gözü görmüyor resmen. Şu an bulutların içindeyiz sanki. Her tarafta sis var. Bulutların üstünde yürür gibi. Göz gözü görmüyor. Şuraya baksana. Hakikaten göz gözü görmüyor.
Değil mi kanka? Sağın solun her taraf. Bak şurası aydınlıktı mesela. Çok daha netti. Şu an gitti yani.